Evet, Muzaffer dayılara yetişmem lazım. Woo! Evet, Muzaffer dayılar önde. Babamla beraber çıkıyorlar. Huu, uçtu mu, ne yaptı ya? Dayıma yetişemiyorum. Dayım offroad yapıyor valla. Han da yetiştim. Huu! Yakalarım dayı, yakalarım. Babamla beraber böyle tın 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 çıkıyorlar. Bak beni bekleyin dedim, beklemediler. Ama yakaladım onları. Sıkıntı yok. Önümdeler yani. <laughs> Eğrici Offroad Team. Oo, ne güzel çiçekler var burada. Dayım da arabanın hakkını veriyor vallahi. Çamur, çimen, gevur yeri, bilmem ne. P U B G Weekend'deyiz şu an. Weekend'de de ben Cross aldım. Muzaffer dayım da Jeep'i aldı. Seyfe doğru gidiyoruz. Bak P U B G demişken ee, Mito sağ olsun benim ee, uçaktan atlama videomu canlı yayında izledi. Vallahi kendisine çok, çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Ee, benim için hoş bir görüntüydü yani, çok güzel oldu ya. Biraz böyle screen kaydetmeye çalıştım e, o sırada. Birkaç saniyelik görüntüyü buraya koyayım. Siz de görmüş olun. Mito teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Neyse böyle bırakayım ben de ya.
Poşeti bırak işte olmasa.
Evet dostlar. Görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.